Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu sefer arkadaşlar Battle Arena'ya gireceğiz. Ben bayağıdır girmiyordum Battle Arena'ya. Artık IP limit sınırlaması var zaten Battle Arena'da. Bir öncekinde olduğu gibi herkes 8 sarıyla vesaire girmiyor. Bakalım şimdi girelim de alalım ya. Event Coin artık kasmamız lazım. Gire çıka 108 tane yapmışız. Ama tabii benim için yeterli değil çünkü minimum 14 basmayı hala düşündüğüm için. Şimdi bir bekleyelim. İnşallah güzel bir partiyi alır kazanırız. Ya abi yalnız var ya. Şu artı 12 çok acayip güzel parlıyor ya. Kazanırsanız arkadaşlar 35 geliyor. Kaybederseniz de 1 coin geliyor. 35 tane gelirse güzel. Her gün kazansan 3-4 tane. 35-35. Yani güzel para kaldırır satarsan. Ya bir yandan Legend, bir yandan Event Coin. Ya bunları da kasmaya çalışıyoruz. Ya Premium'u bastık ama henüz Premium'da daha şu Y'ye basıp bir tane item koymuştum. Artı 12 abi ya. Çok güzel parlıyor. Sırf parlaması için. 11 istiyordum. 11 oldu. 11'i yaptık. Bakalım kısmet 12 ya da 13. Ama önce set var ya. Şimdi sadece bir tane staff'a yatırıp sırf ona 13 gidersek set çok geri kalacak. Öncelikle staff'la seti biraz eşitlememiz lazım. Minimum artı 12 bir set çıkarsak artı 10 basıp ADV'siz ADV atıp 12. Tabii ki çok zor artı basması. Kolay olsa şimdiye kadar millet artı 20 basardı da. Vallahi şans hiç yok gibi bir şey ya. Hani artı şansı. Premium'la bile 500 tane immortal yiyip de artı 10 bile olmadığı oluyor. Ki onu ben yaşamışlığım var. 25 tane de basmıştık bir tane artı 10 staff. Kendi kime onun bir iki katı uğraşmıştım. Bir 70 tane gitmişti en az. Hadi hadi kapılar açıl artık. Şimdi ne kadarı kalmış ki premium'un? 10, 11 gün mü var? Yani aynen 11 gün var. Ya bu premium boşa gider. Ama bir sonraki premium'da mutlaka artık ufak ufak denemeler yapmam lazım.
Kazanırsak güzel gelecek ya. Lazım yaklaşık bir de event coin olarak düşürdüğün zaman 5000'lerde bir event coin de lazım. Onu da bulacağız <laughs> artık buradan gire gire. Ya çünkü sürekli Holy Water'a giriyoruz. Holy Water'dan hariç buraya hiç girmedik daha. 2-3 kere girmişliğimiz var. Belki onda da hep kaybetmişizdir. Asortik'le 1-2 kere girdim. Bir tanesinde kazanmış olmam lazım. Şöyle artı 11'li güzel arkadaşlar gelirse fıstık gibi olur. Ya kalkan da alacağız, rot da alacağız, onları sunlayacağız. Şimdi ACC seti aldık sun. Devil aldık artı 10. Abi 8 oldu. Spesiyele yetişeceğiz daha ya. Açın şu kapıyı artık. Minimum kayıt olduktan da 10 dakikamız falan var ya. Aç kapıyı Veysel Efendi. Çatışmaya gireceğiz. Ki server artık 5000'in üstünde bir oyuncu var. Bayağı bir hype'landı. Yakında sunucu yükseltilir, bir 10.000'e çekilir yani burası. Hazır herkes de evde. Gold satılıyor, itemler satılıyor. Yani güzel ekmek çıkar buradan. Bir şeyleri satmak isteseniz. Ki her zaman diyorum hani hiç normal şey oynamayacaksan donate kasmaya dahi gelebilirsin yani, kasarsın da. En basitinden 8 çar, 8'ini de spesiyele sokacaksın. Götür Jangan'dan Bandit 5 dakika. Heh, dal içeri, dal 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 dal. Heh, tam 30 dakika yazdı, içeri daldık. Hadi abi güzel bir parti denk gelsin. Abi aha Zodiac. At parti aslan. Doldurun partiyi. Bu ne lan, biz 3 kişi miyiz? Ha. İnşallah karşımıza da Nubiler gelmişti. Lan hiç varıyor yok mu? AFK var bir tane. Bravo abi, süper. Ulan full biz nasıl kazanacağız biz bu partiyi? Abi şaka gibi ya.
Lan bir tane varıyor gelmedi mi şuraya? Abi gir gir gir. Kalk kardeşim kalk. Atın nasıl eBay'e parti. Biz full viz girdik içeri. Affedilmeyene dal. Abi hiç var yorumuz yok ki. Şu Muco'yu kes ya. Muco'yu kes. Warrior'suz hiçbir şey yapamayız ya. Şansımı seveyim. Warrior yok. Leste bedavaya. Abi adamlara iki tane warrior düşmüş ya. Abi bu adamlar yine payinlenecek ki ya.
511 oldular 138'e. Adam ölmüş de kalkmıyor ya. <laughs> Abi mobları temizle. 7 dakikada ne tutturursak ya. At abi at. 247. Full viz aslında biz daha avantajlı gibi duruyoruz aslında da. Değiliz işte ya. Geldi abi geldi. Heaven geldi. Şuna bir glut oynayın ya. Ulan abi adamlara bir glut. Çak şuna. Çak şuna abi. Aynı şekil. Dön abi dön. Vay beni ittirdi adi ya. Ah yapmayın ya. Ulan J. Tamam abi gitti. Affedilmeyene geri dön. Tamam o da öldü. Dal abi dal, 4 dakika var ya. Alırız da 4 dakikada. Vallahi bak inandım şimdi alacağımıza.
463'e 653 ya. 200 puan kaldı. 3 dakikada tamamlarız biz bunu. Full mob. Full mob kes. Ya bizlere gulut çalışacağız. Geldi geldi geldi. Morgan. Tut Morgan'ı. Muco. Muco da gitti. Ev TR. Gör o adamı. Öldü. Tamam. Abi bizde olacak. Kaçarı yok onun ya. Bize yazacak o. <laughs> Sana vuruyoruz yine. Ya normalde karşı tarafta iki tane varıyor var arkadaşlar. Bizde yok. Ya mecbur artık yapacağız. Gulutlayacağız. Hadi abi 604 659. Son dakika zerkleyecekler. Orada tuttuk tuttuk. Alırız tutarsak. Gel gör affedilmeyeni. Abi gittik. Çalışıyor bak, bana gulut çalışıyor. Vallahi bu full ittiriyorsun ya. Yazık günah ama ittiremezsin beni. Abi hadi hadi. Tutacak ya 650'yi. Ulan şuna iki kişi gulut çalışın ya. Full eğerliyor bak. Tamam abi o gitti. Muco'yu al. Sıybe kalk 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 kardeşim. Şu Morganita'yı tut.
Hadi abi, hadi ya, şaka yapıyorsun. Ya böyle bir şey olamaz ya. Abi tüple ikisi gözünüzü seveyim ya, hadi. Geldi geldi geldiler. Abi hadi yapma ya, yapma ya, yapma, gözünü seveyim yapma. Abi 23 puanla ya. Abi böyle bir şans yok ya. Yür. Ya bak karşıda var o. Ya bizde var olsa alınmayacak bir şey değil ya. Olsun arkadaşlar, kaybettik ama umarım bir dahakine kazanırız diyeceğim de. O 23 puanla nasıl gitti ya? Çok bulut oynadık. Son dakikada biraz öldük gibi geldi. Ya mobları da biraz az kestik ama yapacak bir şey yok. Bir dahaki sefer artık. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.